Botlar bizi
Bilmem.
Evet.
öldürmüştü. Botlar bizi öldürmüştü, hatırlıyor musun? En son.
Ben hatırlamıyorum.
Evet. Evet evet.
<laughs>
Orası çok iyi.
Evet.
Oraya gidelim.
Olur.
Neden orası çok iyi? Çünkü lootlara da çok yakın. Taş var bir sürü. Evi taş yaparız hemen. Emeğimiz boşa gitmez. Evi taş yapmayınca boşa gidiyor.
Tamam. Yalnız ben bir ölsem mi ya? Nelerle başlamışım? <laughs> Aa, default balta kazma. Tamam. Çok iyi, çok iyi,
Herkese veriyor.
Nasıl size verdi ya?
çok iyi.
Sana vermedim gene.
<laughs> Sen bence eksik oynamışsın, bir şey yapmışsın.
Oğlum
Bizi premium mu aldı sanıyor acaba?
sizin ben şansınızı. Balta kazma nasıl ver?
Ne yaptı ben anlamadım. Dayı bizim o bulduğumuz yer nereydi Bahadır abi? Sen bana onu söyle bir. Hatırlıyor musun? Orası lazım bize şu an.
Şey değil miydi ya?
Harf sayı olarak neresiydi ya?
Biz I, I mı, I3, K3 neydi? K6.
J5 J5 değil miydi?
Öyle bir şeydi miydi? Ben de hatırlamıyorum ki.
H6 olmasın abi. H6'nın orası.
H A H aynen H7. H7 tarafında mıydık? H6'daydık aynen.
H6 H7 mi? Ora mıydı?
Abi oyunda ayarlara gidince birazcık geç açılıyor ya. O nasıl bir şey?
Şu oyuna minimap lazım ya.
Quality.
Yukarı sol üstte bir tane minimap lazım var ya. Çok mükemmel olurdu. Ben ok yaptım 8 tane. Ne olur ne olmaz.
<clears throat>
Bizi garanti alayım dayı.
Tamam, 80 kişi şimdi her yerde adam olacak ha. Resimler değişmiş lan.
Hayır, Jackhammer Blueprint. İkonlar değişmiş aynen.
Ha, resimler değişmiş.
Değişmiş dedim ben size.
Bir de
Paint çubuğu gelmiş.
gölge kalitesi mi düşmüş oyunun abi? Hiç şey yok.
Bir şeyler değişmiş, güzel olmuş. Bence bende şey artıyor şu an. FPS artmış bende. Fark ediyorum.
FPS Alt R ile açıyordum.
Oo, 2K odun. Hadi bakalım.
Üstünde yazı biliyor.
Buldum galiba.
Nasıl 2K odun lan?
Ya. Biz eski şeyler. O adamın kurduğu base hala duruyor ha. Bizim sürekli baskın yaptığımız var ya.
Hangi adam?
<laughs> Adamlar aktif oynuyor baya. Onlar bizim anamızı ağlatır.
Bu arada ben geldim bizim oraya. Abi orası nereymiş biliyor musun?
Yok lan gerçi 3 gün önce wipe yediyse
H6. Arkadaşlar H6'ya gelin, buluşuyoruz.
ama oyunu biliyorlar. Abi 2K odun, 2K'da taş. Hadi bakayım. Hemen bir armor çekelim. Armorlar önemli. Bu ne? Oğlum Villa'da gelmiş lan. Villa'da mı ne lan bu?
Abi neredesiniz?
Hammer.
Neredesiniz?
Oo, hammer zaten vardı doğru. Aa, biri beni vuracak.
Adam crossbow'la
Ben şu an şey yapıyorum ya.
Aa!
Loot yapıyorum, geliyorum hemen.
Hayır.
Ben koyayım. Nerede öldüm?
Vurma beni.
Oğlum siz de mi vurdu?
Öldüm amına koyayım. H6'nın oraya gidiyorum.
Vurma.
H6'nın oraya gidiyorum diye öldürdüler beni. Sikeceğim ya. Başladık mesai. Hayırlı işler.
Vurma beni.
Nerede doğdum?
Aa, vuramadı. Hehehe.
Ben H6'ya çok güzel bir kill çekeyim.
Ah be, vurdu. Nail gun'ı da varmış.
Arkadaşlar H6'ya yatak atın. Ölün. H6'ya yakın olan yerde doğun. Yatak atın abi. Tek yapmamız gereken bu.
Şimdi şöyle bir tane base kuralım. Oha, doğduğum yerde bir adam beni vurmaya başladı. İşte bu yüzden kalabalık sunuculara girmeyeyim diyorum. <laughs>
Bu sen misin lan yoksa? Dur dur bir dakika. Bu sen misin?
Ha, bu benim. <laughs>
Lan amına koyayım. Ben sana vuruyormuş.
Oğlum kendinizi mi öldürüyorsunuz?
Ali abi tanımıyordum ki ben. Vurdum abi. Biri vardı öyle.
Hayır, insafsız bir de ya.
Kill çekecek.
Üzerinde hiçbir şey yok, beni öldürmeye çalışıyor. <laughs>
Abi ben burada kill çekiyorum. H6'ya çok uzak.
Ya ben de çekeceğim abi. Quick restart. Hem uzağız hem canım yok. Canımı aldım.
İçinden geçtim. Abi
H6 şurası. Abi haritanın tam ortası ama ya. Sıkıntı olmaz mı?
H6 ne demek? Yok yok olmaz. Oraya ev yapma.
Şu kuzeye gitsek, güneye gitsek. Bak güneyde çöllü bölge var.
Tamam o.
Kuzeyde karlı yer var.
Çöllü bölge. Aa orasını açmışlar, kapalıydı orası.
Gidelim oralara çünkü çok fazla adamın ortasında gezince sürekli ölüyoruz yani.
Başka bir yer seç ya. Orası çöl möl olmasın. Yani ortada bak şu H6'nın arkasında çok iyi loot mekan var. Oraya gidebileceğimiz yakın ve orada çok fazla taş var gene. Şu H5 ile I5'in arasına da gidebiliriz biz.
Tamam, şöyle yapacağız. 3-4 tane bir tane oda kuracağız. Odaların ortasına da base'imizi kuracağız. Odalarda spawn yerimiz olacak. Nasıl fikir?
O da ne alaka şimdi ya? Ya konum olarak nereye ev yapacağız? Ben onu
Kulübe kulübe.
Bu arada şöyle bir şey yapmalıyız.
bana önemli o.
En aşağıda base taşının etrafını komple duvarla çevirmeliyiz. Okey.
Tamam, düz bir yer buluruz zaten ya.
O kırılmaya yakın base taşı var ya.
Oğlum geçen 3-4 katlı ev yapmıştık.
Onu açıkta bırakınca adamlar evimizi yok ettiriyor.
Hey bro.
Oğlum neyle konuşuyorduk? Hello. Hello.
Ve
V ile V aynen.
V mi? Hello.
Quiet.
Hi.
Kasmak eden ama bir kere izin vermek lazım.
Quiet. Wait, did you just do a green card?
Whack whack. Why?
Did you just do a green card?
Green card? No, I didn't.
No.
Did you?
Okay. No.
Ne alakalı? Adam bana green card başvurusu yaptın mı diye sordu. <laughs> Az önce green card başvurusu yaptın mı diye sordu bana.
<laughs> Ya.
yapsaydın vuracaktı herhalde seni.
I don't <laughs> mülteci istemiyorum amına deyip saldıracak bana.
<laughs> Ben anlamadım gerçekten. Ona göre yes deseydim öldürecekti galiba.
Şimdiden öldürecek. Amerika böyle bir yer dostum falan deyip be.
Enteresan.
Ben şu an neredeyim biliyor musun? Bizim eski evin oradayım ha. J5'teyim. J5'e bakayım bir oraya. Hadi bakayım, siz burayı beğeniyordunuz.
Label J5.
<laughs> Label J5.
Tamam, biraz malzeme topladım. Bu kuş şeyinden yapıyorum. Sopa yapıyorum. Hammer yapıyorum. Zemin yapıyorum.
Amına kodumun şeyleri. Arkadaşlar J5 boş. Buraya ev yapabiliriz isterseniz.
Bunu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz.
Ama burada taş mı? Taş az. Taş.
Ha, bir de rope yapıyorduk bayağı. Tamam, rope'ları da yaptım. O envanter menüsünde bir şeylik var ama performans düşüşü var yani, anlamadım niye.
J5'te misin?
Ben J5'teyim. Şimdi I5'e doğru kayıyor. Burada. Ali abi de I5'in oralarda zaten 800 metre kaldı.
Ben Merchant'ın yanındayım galiba ya. Bakayım, evet, Merchant'ın yanındayım ben. Şimdi safe area'ya gireceğim.
Oo. Adamlar oyna en azından ilgili.
Şu taktiği ben unuttum. Neydi bu taktik? Yukarı şey yap. Neydi? Aşağıdan yukarı.
Şimdi aşağı doğru kayıyorsun, mavi bir bar doluyor.
Dalgıç, dalgıç.
Heh, tamam.
Mavi bir bar doluyor. O bar dolduktan sonra yukarı doğru kaldır.
Okay. Safe zone'a girdim ben. Lan safe zone loot yapabilsek ne güzel. <laughs> Malzemeyi kasıp buradan çıkarım. Yapılıyor mu? Yok, yapılmıyor.
Sonda olmuyor ya.
Çıkartmayalım ki.
Kırılmıyor bir şey.
Yapılmıyor, yapılmıyor.
Allah Allah.
Abi o ada, emin misiniz o ada yapmak istediğinizde?
Ben bu adaya bir şey yapmak istemiyorum. Bakıyorum ya etrafa ne var ne yok.
Ha. H6 mı diyorsun Alihan? H6.
Yok yok, bakıyorum abi, bakıyorum. Şuraya hiç.
Tam nere? H5 mi? I5 mi? I4 mü? O da eski yerler. Ben oralara kurulmak istemiyorum ya. Yeni yere gidelim oğlum.
Yeni yer bizim dediğimiz yer işte. O zaman oraya kurulacağız.
Yeni yer nere?
Söyledim ya.
I5 mi demiştin? I5 eski yer.
H6. H6.
Ha, H6. Aa, yukarıda
Sen misin? Kaldır abi, bu sen misin?
Yo, ben değilim, ben değilim, ben değilim. Ben daha gelmedim.
Herifin elinde crossbow var. Ama ne koyayım.
Ben daha gelmedim. Yoldayım ben de.
Salak vuramadı, vuramadı, vuramadı. Kaç.
hep evler var. Hadi hadi uçabilirim.
What?
Ha.
Okay.
O askeri üssün oradayım ben. Bak burası tam istediğim yerler bura. Buraya bir yere ev yapacak yer arıyorum. Bakıyorum, tamam mı? Ben geldim.
Bura güzel. Bak bura güzel.
Neredesin sen?
Bura mükemmel hatta ya. Yapabilirsek süper olur.
Evet, orada ev yapılıyor mu? Ev yapılmıyordur oraya. Ben yapılmıyor diye biliyorum. Bir bak, yapılıyorsa oraya yapalım. Taş taş var mı burada?
Oğlum. Ben kapı yapmışım la. Base yapmamışım. <laughs>
Burada bir yer var. Ben de şuraya bak.
Foundation değil mi? Tamam. Bu kadar yapılmıyor, yok, izin vermiyor.
Yapılıyor. Yapılmıyor dedim, orada base var. Ben şuraya bir
I6'da mısınız? Neredesiniz?
H6 abi.
Ekleyemiyoruz mu taptan falan ya? Gelmedi mi öyle özellikler?
E6.
O daha gelmemiş oraya.
Yok be. Öyle bir şey var mı Rust'ta?
Taşı Rust'ta şey var, yatak atma var.
Hasta vardır canım.
Rust'ta arkadaşını direkt yatak atabiliyor.
Şimdi hemen spawn noktası yapalım bir yere. Dandik bir yere.
Ne diyor? Another base var diyor. Tamam mı? Buralarda base var.
Ne? Another base mi?
Another, another,
Anandır Base.
Another.
<laughs> another base. Another.
Abi dandik bir yer hemen bulabilirseniz yapıştırın.
Abi benim bu base yaptığım yere doğru geldim gene. Geçen sefer ağacın dibine yapmıştım. Gene oraya base yapabiliyorum bu arada. Yapsam mı?
Şey yap, at bir yer işte, hemen bir tane at. Yatak at, kuş at. Ben de buraları bir yere atacağım. Yani yakınlarda olsun.
Ha, sen şey atmak diyorsun. Ne gerekiyordu ya şey atmak için?
Kuşun kendisi.
Bende var.
Ben de var.
Gençler, size bir şey söyleyeyim mi? Chest gelmiş oyuna.
Zaten yok muydu?
Var mı şey abi?
Haritayı açın F5'te.
Öleceğim şimdi bakarken. <laughs> Ha gördüm. Ama o ne chest ya? Airdrop falan değil mi? Vardı sanki o.
Var mıydı? Oraya kimse gitmemiş herhalde.
Ha. Kimse gitmemiş mi? 70 kişi var oğlum. İnsan bunu demeye utanır.
Şey H6'da mıydınız?
H6 yes.
Yavaştan yaklaşıyor gibiyim.
Ben biraz yemek yiyeyim.
Ne tarafındasınız? Köşe tarafında mı?
H6'nın direkt bizim eski ev yaptığımız yerin orası zaten. Görürsün.
Ve birileri bir şey atmış ya. Ve sağlamlar gibi yani. Abi bak adam minnacık yer yapmış. Bir de mükemmel sağlam yapmış evi.
Abi biz minnacık yapamayız.
Muhtemelen bu kırılmaz.
Neden? Workbench.
600 can mı? Kaç kaç.
Sen misin o? Ali. Sen misin o?
Vak.
Ali sen misin?
Ben buraya bir tane
Ben değilim, kaç kaç. Ben değilim, kaç. Direkt kaç.
Oğlum sen kaçan biri var da.
Ben kaçmıyorum ya. Yok. Ben base kurmak için şey arıyorum.
bizden kaçmak yok kardeş.
Alo sen misin? Alo sen misin?
Lan oğlum. Ha kardeşim benim.
Bro.
Bu benim, bu benim.
Bro.
F F.
Bro.
Heh, tamam.
Evet.
Aa, F5. Nerede F5?
Alihan burada hiçbir yere kuramıyoruz. Potato.
Potato ben şimdi kurduracağım bize. Potato.
Şey yapalım, köprü bacağı yapalım yine ya.
Bak. Buraya kurabiliyoruz. Köprünün altına kurayım mı dayı?
Kur kur oraya kur.
Ha?
Genişleyebiliyor muyuz ki ama?
Aa, ama dur dur.
Ona bakıyorum ne kadar genişletebiliyoruz.
Oraya kurma. Tam oraya kurma yoksa sıkıntı. Biraz daha şuraya kurar.
Ali gel biz loot yapak mı?
Tamam buraya bayağı kurabiliyoruz. Gelin. Gelin gelin. Şuraya bir tahta varsa gelsenize şuraya bir. Beraber yapalım yapayım.
E ne sordun bana Bahadır? What dedin gülüm?
Neydi o? Şey, loot'u almaya gidek mi? Chest loot'unu.
Ha bir yatak atalım oğlum öyle dur.
Ben attım buraya. Burada 3 tane yatak var.
Bir dakika.
Aa, ne? Sen nereye attın yatağı?
Burada.
Ama öyle atmayacağız ki onlar tükeniyor. Oraya kulübe yapmamız lazım bir tane.
Yok ya. Bu şey. Şu an oyundayken ölürsün ya. 2 dakika respawn süresi veriyor ya, o yüzden.
Tamam her yerde olsun oğlum.
Etrafa atıyoruz.
Kalıcı olsun. Item can't place too close to another base.
Abiler buraya başladım.
Oraya mı?
Ha gelin. Gel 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 gel.
Tamam dur geliyoruz.
Yatak attığınız
Ben attım dışarı bir tane yatağım var.
yere nasıl attınız lan bunu? Base'i şey bok gibi <laughs> Dağılsın.
Ben biri atmış.
<laughs> Nasıl attınız lan?
Ben de attım.
Hep sıkıntılı yani.
Yanında boşluk vardı.
Sıkıntılı bir yer.
Benim buraya gelin, benim buraya. Alo.
Geliyoruz geliyoruz. Wait a minute.
Tamam ben de atayım. Adı neydi onun ya? Nest değil mi? Bird Nest.
Ha.
Bird Nest, Bird Nest, Bird Nest. Rag lazım 5 tane. Rag'i neyle yapıyorduk? Rag, rag, rag.
Bu arada elektrikli testere falan filan var. Zız yapıyor, hemen kesiyor ağacı.
Ha fibermiş. Yapıştır.
Dayılar hadi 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 hadi. Ağacı macı sal şuraya yapı evin bir etrafını çekelim, öleceğiz şimdi ya.
Tamam dur geliyor.
Kendinize bir tane yatak atın dışarı, bir tane evin içine atın da. Ben bir tane dışarı attım, evin içine atacağım şimdi.
Yatak yapıyorum şimdi. Ben daha yapayım.
Evi başladım oraya, gördünüz mü? Devam ettirirsiniz.
Ben gördüm gördüm.
Biraz genişletelim onu da. Bir 4 kademe falan yapalım.
Nest'i buraya koyayım.
Ben bir tane daha yaptım. Yatak.
Oğlum oyuna yiyecek gelsin lan. Bu ne ya? Böğürtlenle doyulur mu?
Var ki. Ha.
Kuş ne yiyecek başka? Böcek yiyor işte, bir de sarı sarı onlar yiyor.
İşte böcek gelsin. Karınca avlayayım.
Böcek var zaten.
Var mı?
Var, sarı sarı bir şeyler var ya, havada uçuyor kelebekler, böyle bir arada görür.
Vay be.
Onları yiyor, canın da doluyor, karnı da doyuyor. XANTARES çok uzakta. XANTARES neredesin ya?
Loot yapıyordur.
Ben geliyorum.
Oo, kutulara kırılma efekti falan gelmiş. Böyle üstünde çatlama şeyleri geliyor.
Evet.
Tabii lan 12 GB güncelleme.
Adamlar
Bu boru mu?
Gençler burada 3 kişi var.
O zaman kaç?
Duckside Builder var amına koyayım. Bir bok güncelleme gelmiyor. Hep aynı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Köprünün bacağına ha. Direkt.
3 kişi var burada. Köprünün diğer tarafında.
Adamları sakın bize getirme.
Gerekirse öl ama getirme.
Getirme, harbiden getirme ama. Şu oyunun başında bir rahat rahat çalışalım.
Size doğru geliyor.
Bize doğru mu geliyor? Yatakları bunun yanına atın.
Ama ha, ya keşke şu üçgen şeyi yapsaydık kanka.
Daha fazla genişlet.
Tamam neyse böyle tam direkt böyle yapalım ya.
Ne? Yap ya, ne oldu ki? Sen şey dışarı tuzaklı mı?
Biz de üçgen yapıp iki kademeli duvar yapıyorduk ya dışarıya önceki base'de, hatırlıyor musun köprünün yanındakinde?
Abi zaten patlatacaklar. Çelik yapmayınca her türlü patlatıyorlar.
O zaman direkt
Bir tek şu biz
Aynen.
böyle yapıyorum. Ortaya da yapacak mıyız? Bir tane böyle alan. İçeriye, iç kısmı.
Abi bence ne yapalım biliyor musun? Keşke şey yapsaydık.
Bence
Dik. Abi aklıma ne geldi biliyor musun?
ha.
Eyvah.
İçeriye yapalım bak. İçeriye o bölme yapalım. Oraya sandıkları koyarız.
Abi biz sadece burayı kullanalım mı?
Lootları.
Sadece burayı kullanalım mı? Bak bir.
Ben yukarıdayım. Ben orada değilim.
Almışlar chest'i ya.
Gelmen lazım abi.
Gelemem, loot yapıyorum. Sen tarif et, ben anlarım.
Sadece ortadaki kareyi kullanıp onun üstüne kat çıkıp orayı kullansak mı? Sadece bütün önemli şeyler ortadaki kutuda kalsın.
E zaten tamam, doğru öyle öyle.
Dışarıya workbench falan koyalım.
Öyle.
Adamlar zaten en dışarıdakini patlatabilir sadece. Ortadakini patlatamaz direkt.
İlkten ortayı sağlam yapak işte. En sağlam şeyi ortaya yapalım. O bir chestlerin olduğu yere.
Aynen. O zaman ben ortaya kat çıkıyorum.